Şimdi çocuk eğitim setinden toplama yapacağız. İsterseniz bu kanalıma atabilirsiniz. YouTube kanalımı da izleyebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Buradan ne var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane.
Hmm. Evet.
9,
Hangi renk 9'u bulacaksın?
yeşil 9.
Tamam.
Bunu.
Aferin, evet.
Şimdi pembe bulacağız. Pembe 5, pembe 3'ü bulacağız. Zaten bu da yakınımızda. Onu bulalım. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Pembe 6'yı bulalım. Bulduk. Şimdi siyah arabada. Şimdi yeşil 7'yi bulacağız. Şimdi yeşil 7'yi bulacağız. Hadi bakalım. O böceklerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Şimdi mavi 9'u sayacağız. Ya da 5 atıyorum. Bozdum. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bunu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane var. 4'ü bulduk. Şimdi yine yeşile çıktık. Hadi bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Yeşil 5. Şimdi mor 6'yı bulacağız. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. 6 olacağını biliyorum. Takalım. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane var. 3 pembe.
Pembe 3'ü buldum. Takalım yine. Şimdi maviye geçtik. Koyu mavi. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. 9 mavi. 9 olacağını biliyordum. Şimdi turuncuya geçtik. Koyu turuncuya. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. 9 turuncu, koyu turuncu. Bu 9'a yerleştirdik. Şimdi sayıya geçtik arkadaşlar. Bunu sayalım. 1, 1, 2, 3, 4, 4 tane var. Şimdi 4'ün toplaması 4 tane var. 4'e yerleştirelim. Yine sayayım. 1, 2, 2 tane. Sayı 2'yi bulduk. Şimdi siyah yine koyu turuncuyu bulduk. Tamam. Saymadan yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yerleştirelim. Şimdi tavşanı bulduk. 1, 2, 3, 3 tane. 3. Mu, tu, mu, 3. Arkadaşlarım karşılaştırma yapacağız. Doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız? Mavi, pembe, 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 mavi, sayı, sayı diyorum ya, sayı, kırmızı, sayı, kırmızı. Tamam. YouTube kanalıma like atabilirsiniz. Görüşürüz.